Ben şöyle bir şey istiyorum ya. Atıyorum işte çalışıyorum. Akşamları üç saat dört saat bana ya da hafta sonları olabilir. Devlet bunun müfredatını belirlesin. Yani Milli Savunma Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı artık kim belirleyecekse bunu belirlesin. Bize üç aylık, dört aylık işte silah eğitimi, ne bileyim milli piyade tüfeğinin kullanımı, hani nasıl e, siper alınır, nasıl siper kazılır, ne bileyim el bombası nasıl atılır, askeri teknolojilerimiz, işte rütbeler falan böyle bir kurs tipi bir şey yapın. Yani ücreti de makul olsun. Yarım asgari ücret, bir asgari ücret gibi olsun. Hatta kadınlar bile gidebilir buna. Niye? Kadın ev hanımı mesela, genç yeni evlenmiş, çocuk yok, bir şey yok. E, akşam kocası gelecek, onu bekliyor evde. Mesela akşamlar iki saat askeri eğitime gidebilir. Şimdi bu askeri eğitimde koşmayacağız. Zıplamayacağız. Herhangi bir böyle yürüyüş mürüyüş disiplin şeylerine girmemize gerek yok. Bize sadece savaşa hazırlık için hani bir an önce bizi e, asker gibi yani silah altına aldığınız zaman bir seferberlik ilanında hazır olalım. Ona dair bir eğitim verin bize. Yani ben milli piyade tüfeğini söküp takmayı, temizlemeyi, ne bileyim onu kullanmayı bileyim. Onu sıktığım zaman tepkisini bile bilmiyorum. Ne kadar hani bir tepkisi var onu bile bilmiyorum. El bombası nasıl atılır bilmiyorum. Hani filmlerde görüyoruz adam çıkarıyor atıyor ama hani <laughs> mutlaka bunun bir şeyi vardır, kriteri vardır ya. Ya da meskun mahallede nasıl davranacağımı bilmiyorum. Bir çatışma ortamında nasıl davranacağımı bilmiyorum. Bunu ben neden o sırada öğreneyim? Yani mesela bugün Ukrayna'da görüyoruz. on altı on yedi yaşında çocukları bile alıp askere götürüyorlar. yirmi yirmi iki artık neyse götürüyorlar değil mi? Ve gidenlerin çoğu hiçbir şey bilmiyor. Bilmiyor. Hiç kimse bir şey bilmiyor. Ya bugün biz burada barış ortamı içerisinde yaşıyoruz. Ama bundan yirmi yıl sonra ne olacağını bilmiyoruz. on yıl sonra, beş yıl sonra ne olacağını bilmiyoruz ki. Her an her şey olabilir dünyada. Buna bir çözüm istiyorum. Bu yüzden kurs tipi bir askerlik modeli talebim var benim. Bu nasıl olur? Devlet nasıl karar alır? Ücretli mi olur, ücretsiz mi olur? Kadınlar için de olabilir mi, olmaz mı? Bence hepsi olabilir. Devlet buna bir çözüm bulsun. Bana rütbeleri de öğretsin. Ordu gücümüz hakkında bilgi versin. Savunma sanayimiz hakkında bilgi versin. Yani teoriyi de öğretsin. Ve bazı şeylerde de eylemi öğretsin. Ya beni gidip de mesela bir kilometre koşturmasın. Ya ben niye sırtımda şeyle teçhizatla koşayım? Ben gelmişim kırk yaşıma. Kasık fıtığım var. Belimde fıtık var. <laughs> Benim bunlarla uğraşmama gerek yok. Bana silah kullanmayı öğret. Anlatabildim mi? Bana roket atar kullanmayı öğret. Bana böyle temel şeyleri öğret. Bana o askeri disiplin, askeri disiplin içerisine girersem e, nasıl davranmam gerektiğini öğret. Tamam biz asbelkader biliyoruz bunları. İlla ki biliyoruz yani cahil değiliz ama hani profesyonel birinden eğitim almanın daha farklı olacağına inanıyorum. Bu yüzden böyle bir talebim var. Umarım bedelli askerlik konusu biraz buna dönüşür.